Selamünaleyküm, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şöyle bir şişlerimizi ayarlayalım. Evet. Şimdi hep böyle kaliteli iplerden örgü anlatıyoruz. İşte Alize Angora Gold, Nako Elite Baby, Alize Baby Best, Kartopu, bebe yünü. Şimdi pahalı ip değil. Şimdi de ucuz ipten bir model anlatacağım ben size. Lüks bonbon. Genelde patik yapılıyor bu iplerden. Ama örgüsü çok hoş, kaygan, güzel, hoşuma gidiyor benim. Bununla çalışmak istiyorum şimdi. Burada yazlık, bu yaza damgasını vuracak bir ajurlu model. İki şiş ajurlu bir model çalışmamız olacak şimdi. Hemen ilmeklerimi atmadan ben aynı iple modelimi hazırladım. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu modeli ben bir yerde görmedim. Modelin tasarımı bana ait diyorum. Çünkü ben bunu kafadan yaptım. Tamam. Böyle oturdum kendi kendime lastik yaptım. Lastiğin üzerine modelimiz şimdi biraz sonra yapacağız. Aşama aşama, basamak basamak tüm detaylarıyla anlatacağım size. Arka yüzünde bu şekilde. Bunu bluz, yelek, hırka gibi örgülerde kullanabilirsiniz. Bir sıradan biten bir model, her iki yüzü de aynı bir model. Şimdi lastiğin üzerine yaptım. Bu kez lastiğin üzerine değil, hemen modele başlayacağız. Şimdi modelimizi şöyle iki artı iki olarak başlayacağım. Şöyle ipimi alayım. iki numara şişle başlıyorum. Tercih sizin. Şiş, ip seçimi size kalmış bir şey. Ben bu şekilde başlıyorum ilmeklerimi. Şimdi çift sayıda ilmek başlayacağım. Şöyle yirmi dört tane ilmek atacağım. yirmi dört ilmeğimi atıyorum. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç mü olmuş? on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Evet. yirmi dört ilmeklerimiz iki artı iki. İlk sıramı düz örgü olarak örüyorum.
Yakadan başlamalı yelek, bluz, yuvarlak yaka bluzlerde çok şık durur. Kısa kol örgü bluzlerde çok şık durur. Yeleğinizi sade düz örgü örüp kollarında da kullanabilirsiniz. Güzel bir model. İki şiş, çok basit, zevkle öreceğiniz bir model. Sıramı tamamladım. Hemen şimdi modelimize başlıyoruz. Kenar ilmek. Bir ters ördüm, bir doladım, bir ters ördüm. Tersle sol şişimde olan ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Sol şişe ilmeğimi aldım ve düz örgü olarak ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. İlmeğimi şişime takarak ikisini birlikte düz ördüm. Yani bir taraftan eksiltirken bir taraftan artma oluyor. Doladım, ters ördüm. Şişime geri taktım, ikisini düz ördüm. Doladım, ters ördüm. Şişe, sol şişime geri aldım, ikisini düz ördüm. Doladım, ters ördüm. İkisini şişime alarak düz ördüm. Doladım, iki tane ilmeğim kenarda ters ördüm. Model her iki yönden de yapılan, ilerledikçe kendini gösteren bir model. Çeviriyorum. Kenardaki ilmeğimi şimdi e, bu taraftan da artmamız var, buradan da artmamız var. Şimdi burada bakın iki ilmek ördüm. Artırma yapmadan iki ilmek ördüm. Şimdi burada artırmayı önce bir ilmeklerimizi sayalım. İlmeğimiz kaç tane? yirmi dört tane. Tekrar bir kontrol edelim. İlmeklerinizi sayın, artma eksilme olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Benim bir tane ilmeğim burada fazla değerli örgücüler. Bu bir tane ilmeği Bir tane ilmek fazla olsun. Yani burada ilmek sayınızı kaybetmeyin. Tamam mı? Ee, burada yirmi üç ilmek var. yirmi üç ilmek devam edecek. Bunu unutmayın. Doladım. Ters ördüm. Şişimin başına geri aldım. İkisini bir ördüm. Doladım. Ters ördüm. Şişe taktım. Artırdığım ilmekle ikisini bir ördüm. Doladım. Ters ördüm. Şişe alarak ikisini birlikte ördüm. Dola. Şöyle bir netleşsin, evet. Doladım. Ters ördüm. Sol şişimi aldım. İkisini birlikte düz ördüm. Doladım. Ters ördüm. İkisini birlikte düz ördüm. Şimdi ben e, sayıyı yanlış söyledim. yirmi dört ilmek attık. Ben fazladan bir tane daha ilmek atmışım. Toplamda yirmi beş ilmek. Bu e, örgü artırmalı eksiltmeli olduğu için, her iki taraftan da artırma olduğu için kafanız karışabilir. İlmeklerinizi sayın. Şu anda sayıyorum ilmeklerimi. yirmi beş ilmek olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç. İki tane de kenarda ilmeğimiz var. Bakın burada artırdığım için burada artırmıyorum. Kenar ilmeklerimin ikisini de ördüm. Eğer böyle dikkat etmezseniz örgünüz ya toplanır ya açılır. Yani ilmek sayınız fazlalaşır ya da eksilir. Bunu unutmayın. Şimdi tekrar kenardaki ilmeğimi ördüm. Doladım. Bir ters ördüm. İkisini artırmayla ters ördüğümü birlikte düz olarak ördüm. Doladım. Ters ördüm. Sol şişe alarak ikisini birlikte ördüm. Dola, ters ör, ikisini bir ör. Modelimiz önden de arkadan da, ön yüzden de arka yüzden de ilerleyen bir model. Kestikten sonra doluyoruz, ters örüyoruz. İkisini birlikte düz olarak ördük.
Geri şişimi alarak örüyorum. Sıramızı tamamlayalım. Sıra sonunda birlikte yapalım. Doladım. Ters ördüm. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Şimdi tekrar sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi beş ilmek. Bakın artma, eksiltme yok. yirmi beş ilmek. Bir kez daha gösteriyorum ön yüzden şöyle. Doladım. Ters ördüm. İkisini birlikte düz ördüm. Doladım. Ters ördüm. İkisini birlikte düz ördüm. Dola, ters ör, sol şişine geri al, ikisini birlikte düz ör. Dola, ters ör, ikisini birlikte düz ör. Bu sırayı da tamamlayalım. Açık renkte de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunu lastik üzerine de yapabilirsiniz. Sade böyle hiç eteğine lastik yapmadan da yapabilirsiniz. Çok kolay, çok da böyle şık duran cicili bicili değişik bir model. Tekrar burada dikkat etmeniz gereken ilmekleriniz eksilmeyecek. İlmekleriniz eksilirse örgünüz toplanır. Ya da fazla artırırsanız örgünüz toplanır. Dikkat edin bu konuya. Kestikten sonra artır, ters ör, ikisini birlikte ör. Artır, ters ör, ikisini birlikte ör. Artır, ters ör, ikisini birlikte ör. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Beğenirseniz yorumlara görüşlerinizi yazarsınız. İstediğiniz herhangi bir model varsa oradan da bana ulaşıp şu modeli çalış derseniz çalışırım. Instagram sayfam semahat sıfır dört. Orada da birçok modellerimiz var. Semahat sıfır dört, Semahat benim diğer kanalım. Hiranın örgüleri. Ve yeşile daha bir yakıştı arkadaşlar. Yeşil de daha bir hoş durdu.
Bu da sarı. Hangisini isterseniz o renkle yaparsınız. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Hiranın Örgüleri kanalında kalın. Takipte kalın. Değişik değişik projelerle, tasarımlarla birlikte olacağız. Yaza damgasını vuracak harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun değerli örgücüler.